Selamlar dostlarım. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. VK 7201 ile Wolf QC veya Wolf QC diyeyim daha doğrusu isimli oyuncunun muazzam kaydını izliyoruz. Donanım olarak arkadaşlar tahvilli havalandırma, tahvilli sertleştirme ve tahvilli sürgü kullanıyor. VK71'i biliyorsunuz arkadaşlar, seferlerden alınan, yani tatbikat etkinliğinden alınan 10 seviye süper heavy, ağır zırhlı, ağır tank, 750'lik muazzam topuyla vurduğu zaman acıtan bir tank. Deliş değerlerine bakacak olursak şöyle, normal mermisi 246 deliyor arkadaşlar. 750 alfalık bir topu var. Patlayıcı, pardon, gold mermisi heat, yüksek patlayıcılı 350 mm deliyor. Ve patlayıcı heat HE mermisi de 85 delip 950 vuruyor. Biraz dilim dolanmış olabilir, kusura bakmayın. Malum yaklaşık gece saat 3'te çekiyorum bu videoyu. İş güç, uykusuzluk falan filan yani. Maç başında bu sol tarafa doğru geliyor. Dağ geçidi haritasındayız bu arada. Karşıdan geçen bir tane Type 4 taşı görüyor. Hemen 750'yi yapıştırıyor. Karşıdan bir T30 atışı geldi. Yalnız burada biraz çakallık yapıyor dostumuz. Yani burada yaptığı şey hoş değil. Kaydını yayınlayacağım. İnşallah wot yetkilileri de görür. Gereken cezayı verir. Şimdi yani o adamı ölüme göndermek güzel değil. Bu tarz hareketleri tasvip etmiyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, spoiler gibi olacak ama 10K'nın üzeri hasar attığın bir maçta şöyle bir saçmalık yapıp da o adamı öldürmen, ölüme yollaman hoş değil. Bu arada VK 4502'yi tam gövdesinin ortasından overmatch ederek deliyor ve bu arada 2920 hasara ulaşıyor.
Yani şu yaptığı hareketten sonra bütün sempatim gitti arkadaşa karşı. Emin olun maçı anlatasım bile gelmedi. E100'ü görüyor, namlu yanağına doğru nişan almaya çalışıyor. Yani bu açıda bu tank çok güçlü. Çünkü 350 delen bir gold mermi ve yukarıdan görüyor. Deliş açısı yukarıdan atış yaptığı için bombeli inen mermi çok daha rahat deliyor. Bu arada 45-02 kafayı çevirir çevirmez de onu da garaja gönderip 4300 hasara ulaşıyor. E100'e nişan alıyor tekrar. Bu atış delmedi, sekiyor.
Zurückfallen lassen.
VK 7201'e gelecek olursak arkadaşlar, bildiğimiz 10 seviye Alman ağaçtaki VK serisinin 10. son seviyesi Panzer 7 tankının 750 alfalık bir topla donatılmış hali diyebiliriz.
Vorstoß einstellen. Komme zu Hilfe.
Taret yapıları olsun, tankın zırh profili olsun birebir neredeyse aynı arkadaşlar. Yani ön zırhı, gövde zırhı, yan zırhı hepsi aynı birebir. Bu arada tekrar görüyor E100'ü, bir atış deniyor fakat atış isabet etse de delmiyor rakibi. Geri dönmeye karar veriyor. İşte Panzer 7 dediğim tank da yanındaki zaten biliyorsunuz. Oyun bu arada 8-3'e geldi. Rakip bu kepin sağ tarafından baskılı oynamaya çalışıyor. Kepin hemen üstündeki avcı tepesinde bir tane VZ-55 var. Bir tane T110E4. O da avcı tepesine doğru çıkmaya çalışıyor. Ve dostumuz demiyorum, Wolf KG veya Wolf QC bu hatta doğru gelip kepi tutmaya çalışacak. Nişanını aldı, bekliyor. Muhtemelen AMX 30B çıkacak. Çok hızlı geliyordu çünkü. Şarfutur'a baktı fakat oradan görüşü yok. 30B'ye bir 750 yapıştırıyor. Yanında da Panzer var. Panzer'le beraber
Achtung! Rückzug!
Burayı halledecekler derken AMX-30B'nin AFK olduğunu fark ediyoruz. Bilmeyen dostlar için söyleyeyim. AFK demek hareketsiz, oyundan düşmüş veya oyundan çıkmış demek. Hareketsiz kalan tank anlamına geliyor. 3 kill 5500 hasarı var.
Zurückfallen lassen!
Şarfutur'u görmeye çalıştı fakat göremedi. Bu arada VZ55 garaja doğru yola çıkıyor. Type 4H kafayı gösterir göstermez çok rahat bir şekilde taretinden delip onu da garaja gönderiyor.
Fordere Unterstützung an!
Kendi takımında 3 tank kaldılar. Karşıda yaklaşık arkadaşlar 8-9 tane tank var. Bu arada IS-7'yi gövdesinden çok rahat bir şekilde delerek 650 hasarını veriyor. Ve rakip üstüne basmaya başladı. Bu arada Panzer'de KPZ 07'yi çekiyor. IS-7 yaklaşıyor. Bakalım atışı isabetli olacak mı derken bir 727 daha vuruyor.
Komme zur Unterstützung!
Panzer rakibin üstüne doğru basmaya karar verdi. Fakat ne kadar doğru bir hareket bilemiyorum. Bu arada doldurur doldurmaz 660 vurup UDES 15-16'yı da garaja gönderiyor. Panzer'le iyi bir ekip oldular. Geleni geçeni öldürüp garaja gönderiyorlar. Bu arada E75'i de garaja gönderiyor. 6. killini alıyor. 7966 hasara yükseliyor. Karşıdan bir CC MK2 açılıyor. Onun da motoruna doğru güzel bir atış. 813 vuruyor ve 8700 hasara yükseliyor.
Die Stellung aufgeben!
Bu arada Panzer 7 ile beraber 2 kişi kaldılar. Baskılı oynamaya karar veriyor. Bakalım atışı isabetli olacak mı? 938 vuruyor arkadaşlar ve 9717 hasara yükseliyor.
Zurückziehen!
Panzer CC MK2'yi çekemedi. Wolf QC E100'ü de garaja gönderiyor. Bu arada Panzer de ölüyor. Karşısında Şarfutur ve TVP var. Doldurmak üzere Şarfutur'a bakalım vurabilecek mi? Ona da güzel bir atış. Bu arada TVP geliyor. TVP yanına geçmeye çalışıyor.
TVP çok büyük bir hata yapıyor. Yaklaşık 60-70 tonluk tanka rem atıyor yanlışlıkla ve dostumuz Çarpı turu da garaja gönderip 11.371 hasar vuruyor arkadaşlar. 9 kill alıyor. Sanırım yine dostumuz dedim ama bu arkadaş dostumuz değil. Bu arkadaş bencil bir insan. O yüzden dostumuz lafını geri alıyorum. Tankası geliyor maşallah madalyası. Radley Walters, yüksek kalibre, Tapkan ve çelik duvar madalyalarını alıyor. 11.371 hasar, 9 kill, 1724 baz deneyim alıyor. 20 atış yapmış. 20'de 18 deliyor arkadaşlar. Bu arkadaşı tebrik de etmiyorum ama güzel bir maç. Allah var. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyelim.